Bugünün yıldız falına hoş geldiniz. İyi günler dilerim. Genel bir arkadaşınız hakkında garip bir rüya görebilir ve o kişiyi merak ederek uyanabilirsiniz. Ancak onunla iletişime geçmek zor olabilir. Belki rüyanız gerçeği yansıtmıyordur. Rüyada ilginizi çeken ne sizin ve arkadaşınızın ruh hali olabilir. Bunu bir düşünün. Arkadaşınızı ağlamaya çalışın. Ama panik yapmayın. Ak burç yorumları. 27 Ocak bugün sizin için akyeneli kolayında ve sıcak romantizmin bugün için büyük bir faktör olduğunu göreceksiniz. Sahip olduğunuz kocaman kalbe kulak verin ve insanlara kalbinizi açın. Bugün pek çok insan ilginizi çekebilir çünkü onlar kişiliğinizin eğlenceli yönünü keşfedecekler. Bu gece sevdiğiniz kişinin kollarındayken çok mutlu olduğunuzu göreceksiniz. Y ve kariyer burç yorumları. 27 Ocak bugünün kısıtlayıcı ve ölçülü nüanslar sizi yıpratabilir. Bununla birlikte, bu enerjiyi sizin avantajınıza çevirmenin püf noktası, oyun planlarınızı günün havasına uyacak şekilde ayarlamaktır. Sıradan evlerine ve küçük engellerle ilgilenin. Gerçekçi planlar yapın ve kısa vadeli hedeflerinizi yerine getirin. Bitkilerinizi sula, disiplin ve konsantrasyon gerektiren elleri yapın. Maddi durum burç yorumları. 27 Ocak bugün bir arkadaşınızın canını sıkan hakkında endişelenebilirsiniz. Bu ki biraz üzgün ve kaygılı gibi görünüyor ancak sizinle kaygılarını paylaşmak istemiyor gibi. Bütün belirtiler, kafasındakilerin para mevzular olduğunu gösteriyor. Bu da onun içine kapanmasına neden oluyor. Bırakın kapansın. İhtiyacı olursa, burada olduğunuzu ona hissettirin ve kendi ilerinize konsantre olun. Yeni hissettiğinde, sizinle kaygılarını paylaşacaktır. Yayın burç yorumları. 27 Ocak düğümcelerle dolusun. Onları bir deftere not alabilir ya da bir danışmanla paylaşabilirsin. Büyük bir huzura kavuşabileceksin çünkü aklına takılan bazı şeyleri bugün içinde çözmen olası. Kaygıyı bir köye bırakıp biraz sakinliği benimsemenin tam zamanı. Daha hafif, mutlu ve rahatlama hissedeceksin. Son zamanlarda durup izlediğiniz yolu sorgulamanıza sebep olan engellerle karşılaşıyor olabilirsiniz. Belki de artık geçerliliğini yitirme varsayımlar esas alan davranışlar sergiliyorsunuzdur. Azami verimi almak için hedeflerinizi ve dikkatinizi nereye vermeniz gerektiğini sorgulamanız gereken bir dönemdesiniz. En kötüsü, içinizde deyiminizi engelleyen duygusal bir diken var. En kestirme yol bildiğiniz yol olabilir fakat hem faydalısı olmayabilir. Ani evlilik, ortaklık, yer dilimleri meydana gelebilir. Arkadaşlık ilişkilerinde bazı testler, kopular yayabilirsiniz. Eşinizin hayatında, deyimler, beklediği bir haberin gelmesi, nihayete ermesi söz konusu olabilir. Dava, mahkeme gibi hukuksal konularda sonuçlanma meydana gelebilir. 27 Ocak 21 Salı yorumu.
Haftanın ikinci gününde manevi değerlerinize olan ihtiyacınız üst seviyelere çıkabilir. Kişisel olarak zorluk yaşanacak olsa da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Huzurlu bir ortamda bulunmayı tercih edebileceğiniz bir gündesiniz. Düşünmeden hareket ettiğiniz sürece her şeyin daha karmaşık olabileceğini de unutmayın. Makul yaklaşımlarda bulunmak çok daha iyi olabilir. Kova burcu günlük yorumu Ak iyilikler. Kova burcu bugün ak iyilikler yorumu. Bugün, ak ve ilki hayatınızda daha sabırlı ve anlayabilir davranmalısınız. Birlikteliğinize verdiğiniz önemi hissettirmeyi başardığınız sürece aranızdaki buzları da eritmeye şansınız var. Aksaklıkların geride kalmasıyla beraber daha huzurlu hissedeceksiniz. Kova burcu günlük yorumu kariyer ve kariyer hayatınızda bugün, çevresel konulara uygunluk göstermek isterken biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gereken bir gündesiniz. Bilinçli olmaya devam edin. Kova burcu günlük yorumu maddi durum. Kova burcu günlük maddi yorum. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha dengeli olmaya çalışmalısınız. Abartıya kaçıyorsunuz ve bu da olur olmadık harcamalar yapabileceğiniz anlamına gelmekte. Kollara mutlaka uygunluk göstermeye çalışmalısınız. Ak hayatınızı daha iyi bir konuma getirebilmek için çabalamaya devam edin. Yerinizde çalışmalarınıza odaklanın ve çevrenizdeki insanların tavsiyelerini dinleyin. Gün içinde kendinize vakit ayırmaya çalışın. Gündelik yaşamınızda sizi destekleyici konular içinde bulunabilirsiniz. Kendinizi zinde ve sağlıklı hissederken, bulunduğunuz çalışma ortamından daha fazla huzur duyabilirsiniz. İncelik ve detay gerektiren konular baskın çıksa da kadınlardan destek görebileceğinizi unutmayın.